Aşağıda 10 gramlık kap üzerine 20 gram kalsiyum karbonat katısı konularak yeterince ısıtılarak tamamının kalsiyum oksit katısına ve karbondioksit gazına ayrışması sağlanıyor. Tepkime sonunda kabın kütlesi 21,2 gram ölçülüyor. Buna göre tepkimede oluşan karbondioksit gazının kütlesi kaç gramdır diye sorulmuş. Şimdi elimizde kalsiyum karbonat katısı var. Bunu ısı yöntemiyle parçalıyoruz. Kalsiyum oksit katısı ve karbondioksit gazına dönüştürüyoruz. Şimdi elimizde bu arada 10 gramlık da bir kap olduğunu unutmayalım. 20 gram kalsiyum karbonat 21,2 gram olarak ölçülüyor son durumda. Yani 1,2 gramlık bir artış var. Dolayısıyla bizim elimizde 10 gramlık bir kap vardı. Bunun 1,2 gramlığı ne oldu? Azalmaya uğradı. O artış aslında burada azalmaya sebep oldu. Çünkü açığa çıkan karbondioksit gazıyla beraber. O zaman karbondioksitin kütlesi 10-1.2'den 8,8 gram olmuştur. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Ağzı açık bir kapta gerçekleşen tepkimesiyle ilgili niceliklerinden hangileri değişmez diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda katı kütlesi demiş. Karbon katısı oksijen gazıyla tepkimeye girip karbondioksit gazını oluşturduğu için katı kütlesi zamanla ne olacaktır? Azalacaktır. Yani değişir. İkiye bakarsak kaptaki toplam kütle, normalde kapalı kaplarda toplam kütle değişmez diyoruz ama ağzı açık bir kap olduğu için zamanla toplam kütle de ne olacaktır? Azalacaktır. Bu ifade de yanlıştır. 3'e bakarsak toplam atom sayısı, girenlerde ne kadar karbon varsa ürünlerde de o kadar olacak ya da girenlerde ne kadar oksijen varsa ürünlerde de o kadar oksijen olacak. Dolayısıyla toplam atom sayısı değişmeyecektir. Bu ifade doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olur. Eşit kütlede X ve Y elementleri alındığında gerçekleşen tepkime sonucu X elementinin tamamı tükenirken Y elementinin %40'ı artıyor. Buna göre yargılarından hangilerinin doğruluğu kesindir diye sorulmuş. Şimdi elimizde X ve Y elementleri var. Bunlar tepkimeye giriyorlar. X, Y tarzında bileşik oluştursunlar. Ya bunu öylesine yazdık. Onu da söyleyeyim. Z de olabilir. Çünkü formülle ilgili bir şey soruyor bize. Biraz sonra bakacağız. Diyor ki X'in tamamı tükeniyor. Eşit kütlede alıyormuşum. Mesela 2A'ya 2A alalım. X tamamı tükeniyorsa 2A kadar harcadım. Y'nin de %40'ı artıyor. 2'nin demek ki %60'ı tepkimeye girecek.
Yani 1.2 A'sı tepkimeye girmiş. Geriye kalan 0.8 A'sı da artmış. O zaman X bitmiş oluyor. Z de 2A artı 1.2'den 3.2A'da oluşmuş oluyor. Evet, kütlece birleşme oranı 2'ye 1.2'dir bu durumda. Yani 2 bölü 1.2 düzenlersek 10 ile çarp 20 bölü 12. Bu durumda 4'e böl 5, 4'e böl 3, 5 bölü 3 olur. Bu ifade yanlış olur. Oluşan bileşiğin formülü, şimdi şöyle söyleyelim. Bileşiğin formülü katsayılarla orantılıdır. Yani oran 5'e 3 ise, yani şöyle söyleyelim. X5, Y3 olabilir mi? Olabilir. Bakın şurası olabilir diyorum. Niye öyle diyorum? Belki bunun iki katı da olabilir. Yani mesela X10, Y6 da olabilir. O yüzden burada bir netlik yok. Kesini soruyor. 3'e baktık. Y'nin %60'ı kullanılmıştır. Zaten Y'nin %40'ı ne oldu? Arttı. Yani %100 düşünün. %40'ı artarsa %60'ı ne olur? Tepkimeye girer. Kesin doğrudur. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. X ve Y elementlerinden XM, YM bileşiği eldesine ait XM, YN kütlesi, X element kütlesi değişimi grafiği verilmiştir. Buna göre 45 gram X ile 48 gram Y elementleri kullanılarak en fazla kaç gram XM, YM bileşiği elde edilebilir demiş. Şimdi X kütlesinden 9 gram almışız. Bileşik 25 gram. Şöyle söyleyelim. X ve Y tepkimeye giriyor ve bir bileşik oluşuyor. Ne oluştu çok önemli değil. 9'a 16 tepkimeye girdiğinde 25 gram bileşik oluşuyor. Bu şekilde yazabiliriz. Bize diyor ki 45 gram X 48 gram Y ile birleşiyor. En fazla ne kadar oluşur? Şöyle söyleyeyim. 9'un 5 katı 45, 16'nın 5 katı 80 ama elimizde o kadar yok. O zaman 16'nın 3 katı 48 gram tepkimeye girse bunun da 3 katı 27 gram tepkimeye girer. Harcarsak 8, 7 daha 15, elde var 1. 2, 4 daha 6, 1 daha 75. En fazla 75 gram bileşik oluşur. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olur. A ve B elementleri arasında iki tür bileşik oluşur. Birinci bileşikte 8 gram A, 6 gram B elementi vardır. İkinci bileşiğin %30'u B elementidir. Buna göre bu bileşikler arasında katlı oran hangisi olabilir? Şöyle bir tablo yapalım. Birinci bileşik, ikinci bileşik. Şuraya A kütlesi, buraya B kütlesi.
Yazsak yeterli olur. Birinci bileşikte 8 gram A varmış. 6 gram B varmış. İkinci bileşiğin %30'u B'ymiş. Yani buraya 3 yazsak demek ki %70'i de B, buraya da 7 yazdık. Katlı oran soruyor. Birini sabit tutalım. Mesela B'leri sabit tutalım. 2 ile genişlettik. Ne oldu? Yeni durumu yazayım. Şöyle ok çıkarayım. A, B diye. Şimdi burası aynen 8'de 6 şeklinde aldık. İkinci bileşiği 2 ile çarpıyoruz. 14'e 6 oldu. Bu durumda aynı miktar B ile birleşen A'lar arasındaki orana hemen bakalım. M A1 bölü M A2. Birinci A'nın kütlesi 8, ikinci A'nın kütlesi 14. 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 7. 4'e 7 ya da bunun tersi 7 bölü 4 olur. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olur. Alüminyum tozuyla kükürt tozunun tepkimesinden alüminyum sülfür bileşiği oluşur. Buna göre alüminyum kütlesi ile alüminyum sülfür bileşiği kütlesinin değişimi hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş. Tepkime yazacak olursak elimizde bir alüminyum katısı bir de kükürt katısı var. Bunlar tepkimeye giriyorlar. Al2 S3 katısı şeklinde bileşik oluşuyor. 2 mol alüminyum 3 mol kükürtle tepkimeye giriyor. Burada şunu görüyor olmamız lazım. Mesela alüminyum kütlesine karşılık alüminyum sülfür kütlesi ne olacak? Alüminyum kütlesi artarken alüminyum sülfür bileşiğinde kütlesinin artması gerekir. Yani A şıkkı doğru. B'ye baktığımızda alüminyum kütlesi değişmezken alüminyum sülfürün kütlesi nasıl artsın? Bu olmaz. Peki parabolik bir artış olabilir mi? Olmaz. Alüminyum kütlesi azalırken oluşan bileşiğin kütlesi artar mı? Olmaz. Ya da alüminyum kütlesi artarken bileşiğin kütlesi sabit kalabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olur. X ve Y elementlerinden oluşan XY2 bileşiğindeki elementlerin kütlelerini analiz eden 5 öğrenci yukarıda verilen sonuçlara ulaşmıştır. Buna göre XY2 bileşiğinin analizini hangi öğrenci yanlış yapmıştır diye sorulmuş. Şimdi şöyle söyleyelim. X ve Y'den belirli bir miktarda alınıyor ve şu sonuçlara ulaşılmış. Analiz hangisinde hangi öğrenci yanlış yapmıştır diye 4,5'a 6 almış. İşte 1.2'ye 1.8. Burada orana bakmamız lazım. Yani oranlayacağız arkadaşlar. 4,5 bölü 6. 1,5'a böldüm 3. 1,5'a böldüm 4. 3 bölü 4. 1.2 bölü 1.8. Hepsini 0.6'ya böldüm. 2, 2 bölü 3. 3.2 bölü 4.8.
32 ile 48 nerede? 16'ya bölünür herhalde. 16'ya böldüm 2, 16'ya böldüm 3. Bakın 2 bölü 3'e 2 bölü 3 geldi. Devam ettim. 5 bölü 7,5. O da ne olur? 5 bölü 7,5. 2,5'a böldüm 2, 2,5'a böldüm 3. Yine 2,5 geldi. 2 bölü 3 geldi. 1,4 bölü 2,1. 7'ye böldüm 2, 7'ye böldüm 3. 2 bölü 3 oranlar 4 tanesine geldi. Ancak 3 bölü 4 oranını bulan öğrenci, yani şuradaki öğrenci yanlış yapmış. Demek ki Ahmet bu işlemi yanlış yapmış. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olur. Grafikte X ve Y elementlerinden XY3 bileşiğinin eldesine ait kütle zaman grafiği verilmiştir. Buna göre XY3 bileşiğindeki Y elementinin kütlece yüzdesi hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş. X ve Y tepkimeye giriyor. XY3 oluşuyor. Şimdi elimizde X'ten 24 gram varmış. Ve ne olmuş? 16 grama düşmüş. Demek ki 8 grama harcanmış. Y'yi bilmiyorum ama XY3'ten başta hiç yokmuş ve son durumda 40 gram oluşmuş. Dolayısıyla 40 eksi 8'den 32 gram Y'nin tepkimeye girdiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla yüzdesini soruyor. O zaman 40 gram bileşiğin 32'si Y'ymiş. Hemen oranlayalım. 40'ta 32 Y varsa acaba yüzde ne kadar olur? Sıfırları götürdüm. 8 katı 8 katı %80 olur. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. X ve Y elementleri arasında oluşan iki farklı bileşiğe ait X ve Y elementlerinin kütleleri grafikte verilmiştir. Buna göre birinci bileşiğin formülü X3Y2 ise ikinci bileşiğin formülü hangisi olabilir diye sorulmuş. Şimdi şöyle söyleyelim. Birinci bileşik ve ikinci bileşik şeklinde yorumlarsak. Burası X, burası Y. Burası da formül. Bu durumda birinci bileşiğe bakarsak X kütlem 21, Y kütlem 12. Formülüm X3Y2. İkinci bileşiğim X kütlem 14, Y kütlem 36. Formülü bilmiyorum. Şimdi hemen geçiş yapacağız. 21'e 3 ise yani 7'de 1 ise 14'e 7'de 1'e 2 gelir. 12'ye 2 ise 6'da 1'i, 36'nın 6'da 1'i 6 gelir. Yani formülümüz x2 y6 olur. Sadeleşiyorsa sadeleştirecektik. X2 y6'yı sadeleştirirsek x, y 3 şeklinde formül buluruz. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır.
X ve Y elementlerinden XY2 bileşiği eldesine ait grafik verilmiştir. Buna göre 65 gram X3Y4 bileşiği elde etmek için en az kaç gram X elementi kullanmak gerekir diye sorulmuş. Öncelikle elimizdeki XY2 bileşiğini oluşturan X ve Y kütlelerine bir bakalım. Y'den 2 gram aldığımızda, yani tepkimeye girdiğinde 5 gram bileşik oluşmuş. Demek ki 3 gram elimizde X varmış. Peki X3Y4 bileşiğine geçiş yapmaya çalışırsak, şöyle söyleyelim. 1'e 3 ise 3'e 9 gram X mi tepkimeye girer? Peki 2'ye 2 ise 4'e de 4 gram Y tepkimeye girer. Bu durumda 13 gram bileşik oluşur. Bizden 65 gram elde etmemiz istenmiş. Kaç katı? 5 katı. Bizden ne isteniyor? En az kaç gram X kullanırız? X'in de o zaman 5 katını alırsak en az 45 gram X kullanmamız gerekir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olur. X ve Y elementlerinden oluşan X2Y3 bileşiğinin kütlece %60'ı Y'dir. Buna göre eşit kütledeki X ve Y elementlerinden 20 gram XY4 bileşik eldesi için hangisi doğrudur? Şimdi elimizde X2Y3 bileşiği var. Bunun X kütlesi ve Y kütlesine bakacağız. %60'ı Y ise %40'ı da X'tir. Yani 4'e 6 oranında tepkimeye girmişler. Peki bizden kim isteniyor? XY4. Hemen geçiş yapalım. 2'ye 4 ise 1'e ne gelir? 2 gelir. 3'e 6 ise 4'e ne gelir? 8 gelir. Yani 2'ye 8 oranında. Normalde 10 gram bileşik oluşur. Şuraya da bileşik yazalım. Bu durumda bizden 20 gram elde etmemiz istenmiş. O zaman her birinden 2 katı alalım. 4 gram bundan, 16 gram da bundan tepkimeye girmek zorunda. Yalnız eşit kütle dediği için o zaman 16 gram bundan, 16 gram bundan alacağız. 4'e 4 gram harcayacağız. 16'yı 16 gram harcayacağız. Yine 20 gram oluşturacağız. Sıkıntı yok. Bu bitecek. Bundan da 12 gram artacak. Bundan da tekrar söylüyorum 20 gram oluşacak. Evet, hangisi doğrudur? 12'şer gram X ve Y alınmıştır. Hayır, 16'şer gram alınmıştır. Yanlış. B'ye bakarsak başlangıçtaki toplam kütle 20 gramdır. Hayır, 32 gramdır. Yanlış. 4 gram Y elementi kullanılmıştır. Hayır, 16 gram kullanıldı. Yanlış. 12 gram X elementi artmıştır. Evet, 12 gram X'ten arttığını söyleyebiliriz. Doğrudur. E şıkkına baktığımda bileşikteki elementlerin kütlece oranı 4'e 1'dir. Hayır, 4'e 16 yani 1 bölü 4'tür. Bu ifadede yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır.
Kütlenin korunumu yasası bir kimyasal tepkimede atomların çoğalmayacağını ya da yok olmayacağını ortaya koyar. Metan yandığı zaman havadaki oksijenle tepkimeye girdiğinde karbondioksit ve suyu oluşturur. Metanın yanması aşağıda şematik olarak gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye bakarsak Lavoisier'in yaptığı gözlem modern kimyanın temelinin atılmasında önemli bir rol oynamıştır. Evet, Lavoisier ne diyordu? Kütlenin korunum kanununda bir kimyasal tepkimede toplam kütle daima korunur. Yani girenlerin madde miktarı kütlesi oluşan maddelerin madde miktarı toplamına eşit olmak zorundadır diyordu. Doğrudur. İkiye bakarsak kimyasal tepkimelerde ürünlerin kütleler toplamı tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamına eşittir. Evet, biraz önce söyledik. Ne kadar madde oluşuyorsa o kadar maddenin tepkimeye girmesi gerektiğini söylüyordu. Üçe baktığımızda soru işareti yerine şu gelmelidir demiş. Şimdi burada metanın yanmasını hatırlarsak CH4 gazını oksijenle yaktığımızda karbondioksit ve su oluşur. Burada karbonlar kırmızıyla belirtilmiş. Bakın şuraya da ben yazayım kırmızıyla. Pardon, kırmızı diyorum. Hidrojen arkadaşlar. Hidrojen kırmızıyla. Karbon merkezde olduğu için siyah top karbon, onu belirtelim. Kırmızı toplar hidrojen dedik. Mavi toplarda burada oksijen. Onu belirtmiş olalım. Çünkü görebiliyoruz burada. Peki oluşan karbondioksit karbon siyah olduğu için o zaman ortada bir siyah olacak. Etrafında da mavi toplar olmak zorunda. Şunlar oksijenler. Merkezdeki de siyah olan karbon olur. Yani doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olur.